En düşük emekli maaşı alanlar dikkat, tartışma çıkaran farka yeni formül. En düşük emekli maaşı alanlar dikkat. Emekli taban maaşı ile ilgili yeni formül ortaya çıktı. İş Kanunu'nda yapılacak olan yeni düzenleme emekli maaşlarını da kapsayacak. Emekli taban maaşı ile ilgili yeni adımlar atılıyor. Bu çerçevede, İş Kanunu'nda yapılacak olan yeni düzenleme emekli maaşlarını da kapsayacak. Yeni düzenleme ile birlikte daha fazla prim ödeyenlerin daha yüksek maaş alma imkanı olacak. Ayrıca, emeklilik hakkı ve yaşı gibi konuların yeniden tanımlanabileceği belirtiliyor. Önceki uygulamada olduğu gibi, en düşük emekli maaşı uygulaması da ele alınıyor. Bu kapsamda, en düşük emekli kök aylığı 7.462 lira 25 kuruştan 10.000 liraya yükseltilecek. İş Kanunu'nda yapılacak değişikliklerle birlikte emeklilik hakkı ve yaşı da yeniden tanımlanacak. Bu tanımlama süreci, toplumsal uzlaşıya göre şekillendirilecek. Emekli aylıkları arasındaki farkın kapatılması için de adımlar atılacak. Bu doğrultuda, taban aylıkta emeklilik yaşı önemli bir kriter olarak ele alınacak. Örneğin, 59 yaşında emekli olan bir vatandaş en düşük 17.000 lira maaş alabilecek. Bu rakam, sigortalı çalışma süresi ve prim ödemesi gibi faktörlere bağlı olarak daha da artabilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2024 emekli yılı ilan etmesiyle birlikte, en düşük emekli maaşı olan 10.000 lira bandına çıkarma çalışmaları başlatılacak. Bu bağlamda, vatandaşın emekli olduğu yaşa göre taban aylığın belirlenmesi üzerinde çalışılıyor. Eğer uzlaşı sağlanırsa, bu düzenleme yeni iş kanununa eklenecek ve emeklilik hakkı ile yaş gibi kriterler de yeniden tanımlanabilecek. Emeklilere, sigorta primi ve sigorta gün sayısından bağımsız olarak emekli olunan yaşa göre standart taban aylık bağlanması sağlanmasını amaçlayan seçenek de masada. Bu seçeneğin benimsenmesi halinde, emeklilik için gereken sigorta gün sayısı ve prim ödemelerinden bağımsız olarak emekli olunan yaşa göre en düşük emekli maaşı tabanı belirlenecek. Emekli olan kişi bu tabanın altında maaş alamayacak. Yani 59 yaşında emekli olan bir vatandaş en düşük 17.000 lira emekli maaşı alabilecek. Bu rakam sigortalı çalışma süresi ve prim ödemesi gibi etkenlerle daha da artacak. Yeni Şafak'ın edindiği bilgiye göre, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı emeklilerin taban aylıklarını 10.000 liraya yükseltmek için de düğmeye bastı. Yeni düzenleme ile en düşük emekli kök aylığı 10.000 liraya çıkmış olacak.
Düzenlemenin Haziran öncesi hayata geçirilmesi öngörülüyor. Böylece Temmuz'da enflasyon zammı alacak olan emeklilerin maaşları arasındaki makas farkı ortadan kalacak. Çünkü 10 bin liranın altında emekli aylığı alan 6,5 milyondan fazla emekli, zammını 10 bin lira üzerinden alacak.